Yerlerinden edilen mültecilerin sayısı ise 30 milyona yaklaştı. Kabul ettikleri birkaç yüz mülteciyi reklam malzemesi olarak kullananlar derinleşen insani krizler karşısında hiçbir sorumluluk üstlenmiyor.
Göçmenler konusunda Batı'ya sert sözlerle yüklendi, sorumluluk vurgusu yaptı. Uluslararası toplumu insani krizler karşısında sorumluluk üstlenmeye çağırdı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük insan hareketliliğinin yaşandığı günümüzde hiç kimse sorumluluklarından kaçamaz. Uluslararası toplum göç olgusunun temelinde yatan sorunlarla yüzleşme cesareti göstermedikçe bu meselenin önüne geçilemez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Küresel Parlamenter Göç Konferansı'na video mesaj gönderdi. Akdeniz'de hayatını kaybeden, Yunanistan tarafından ölüme itilen göçmenleri hatırlattı.
Salgının tetiklediği ekonomik krizle birlikte daha fazla insan yurtlarını ve evlerini terk etmek zorunda kalıyor. 30 bine yakın göçmen Akdeniz'de hayatını kaybetti. Avrupa'ya sığınan on binlerce Suriyeli çocuğun ise nerede olduğu, kimler tarafından kaçırıldığı, akıbetlerinin ne olduğu bilinmiyor. Hemen her gün Yunan güvenlik güçleri tarafından zulmedilen, soyulan, darp edilen, hatta katledilen mültecilerin dramlarına şahit oluyoruz.
Erdoğan son dönemde artan yabancı karşıtlığına dikkati çekti. 7 yılda en fazla göçmene ev sahipliği yapan ülkenin Türkiye olduğunu söyledi.
Kapımıza gelen hiç kimseyi etnik kimliği, dini, kültürü, meşrep ve mezhebi sebebiyle geri çevirmedik. Tarihimizin, kültürümüzün ve inancımızın bize yüklediği bu görevi inşallah bundan sonra da yerine getirmeye devam edeceğiz. Esasen göç ve mülteciler meselesinde asıl yükü sesi çok çıkan gelişmiş toplumlar değil, kriz bölgelerine komşu bizim gibi ülkeler çekmektedir.